Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bugün ayın 22'si. Bu yüzden de biz sizlerle birlikte brownie yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar 125 gram tereyağı koyuyoruz. 120 gram da çikolata koyuyoruz. Burada çikolatamız var. İçinde zaten birazcık var çikolata. Birazcık daha biz koyalım. Bitti. Şimdi kaynar suyun üstüne koyuyoruz. Ve üstüne 3 tanecik yumurta kırıyoruz.
Onun üstüne koymayacağız.
Nereye?
Ayrı bir kapta kıracağız bir saniye.
Arkadaşlar şimdi şeker koyduk 2 su bardağı. Şimdi 3 tane yumurta aldık. 3 tane yumurta kırdık. Arkadaşlar şimdi üstünde yumurta kalmadan iyice karıştırıyoruz. Sen bana dur de halacığım.
Çırpma teline geçebilirsin.
Şöyle koyayım. Parmağımı koyayım. Oy.
İyice, iyice. Çırpacaksın, iyice çırpacaksın. Şekerler kalmayacak. Hiç şeker kalmayacak orada.
Şeker kalmadan.
Şekerleri eriteceğiz orada.
Arkadaşlar şimdi burada bir kakaomuz bir de eleyeceğimiz var. Şimdi bunu eleyeceğim. Bu kadar yeter mi? Bunu da dökülüyor birazcık.
Tamam, karıştırabilirsin.
Şimdi. Bunu mu?
Evet, karıştır.
Şu kenarlardaki kakaoları da mı alayım hala?
Evet.
Tamamdır. Şimdi çikolatamızı da ekleyeceğiz. Bayağı da bir aldım.
Diğer çırpıcıyı kullanabilirsin. Çırpıcıyı kullanabilirsin. Evet, onunla biraz daha sıyır. Kaşığı biraz daha sıyır.
Tamamdır.
Karıştır.
Şunu gene içine koydum işte.
İyice karıştıralım.
Şimdi bunu bu çikolatamızın, erimiş çikolatamızın içine koyacağız.
Evet, yarısını koy, karıştır. Olur mu? Evet, bunu kekin yarısı gelecek. Tamam, hadi yavaş yavaş.
Sen bana dur de.
Dur. Göremiyorum çünkü. Karıştır.
Şöyle sıyırarak bırakayım. Of.
Hı, biraz daha dökebilirsin. Dök. Yarısını ayırt edebilirsin herhalde ya. Çünkü ben buradan göremiyorum.
Sen bana dur de. Dökeyim mi birazcık da?
Dök.
Bence.
Dök dök dök. Tamam, karıştır.
Arkadaşlar şimdi unumuzu eleyerek koyuyoruz.
Karıştır yavaş yavaş.
Arkadaşlar içine un koyduk. Şimdi bunu fırında 177 derece 170 derecede pişireceğiz.
70. 20 dakika.
120 dakikada 20 dakikada şey yapacağız, pişireceğiz işte.
120 değil. Evet, karıştır iyice. Sonra fırına koyalım.
Söyleyemedim. Arkadaşlar özür dilerim, söyleyemedim.
170 derecede fırına 20 dakikada pişireceğiz.
Evet. Şimdi bunu nasıl koyayım, nereye?
Una ihtiyacın olacak. Dök.
Arkadaşlar şimdilik hamurumuza tepsiye dökeceğiz.
Oo, Hilal Hanım, ellerinize sağlık. Çok güzel görünüyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi fırınlayabilirsin.
Tamam. Kaşığı ne yapayım alacağım?
Bunların içine koyabilirsin. Evet, o tepsinin içine doğru koy bunu.
Oy. Kekimiz bitmiş halde.
Şimdi ortadan, şöyle ortadan, sonra böyle ortadan ama tam ortadan keseceksin, tamam mı?
Şuradan başlasam olur mu?
Başla. Çok aşırı bastırmana gerek yok bebeğim. Evet. Tam tam brownie gibi olmamış mı ya? Çok çok leziz görünüyor. Evet. Tekrar şu ortadan.
Şöyle çapraz.
Hayır. Hayır. Baklava mı bu? Ortadan. Çok bastırma. Kağıdı yırtıyorsun. Çok bastırma. Bu ortadan. Ortayı buldun mu? Hayır, orta. Biraz daha.
Şöyle burası.
Bastırma. Çok bastırma halacığım. Kek o.
Böyle oldu.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.